Kıymetli vatandaşlarımız, eski bir Anadolu deyişi vardır. Sözünü bil pişir, ağzını der değişir derler. Elbette ki kültürümüzde sözün kıymetiyle ilgili bunun gibi pek çok ifade vardır. Anlaşılıyor ki bu nasihatlara kulak asmayanlar, ağızlarından çıkan sözün sorumluluğundan kurtulmak için bugün büyük bir telaş içerisindeler. Basın açıklamaları yapıyorlar, mahkemeler basıyorlar. Mahkeme salonlarının önünde kalabalık çağrısı yapıyorlar. Hakimlerimizi, adalet sistemimizi ve davayı etkilemeye çalışıyorlar. Bu apaçık şekilde bir hukuksuzluktur. Hatta daha öteye gidiyorlar. Bugüne kadar örneği görülmemiş bir şekilde mahkemede devam eden bir dava için sokaklarda şahsıma hedef alan isimlerim yazılı billboardlar, afişler asıyor. Konuyu hepiniz biliyorsunuz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı dört Kasım iki bin on dokuz tarihinde
Tam da işte otuz bir Mart'ta seçimi iptal edenler ahmaktır.
şeklinde bir ifade kullanıyor. Kendisine Y S K üyelerine hakaretten dava açıldı. Neden? Çünkü hukuku bilen, siyasetle uğraşmış, az çok siyaset haberleri izlemiş herkes bilir ki ülkemizdeki seçim süreci hakimlerden oluşan Yüksek Seçim Kurulu tarafından yürütülür. Seçimlerle ilgili her türlü karar onlar verir. Seçimin iptaline de yine Yüksek Seçim Kurulu karar verdiği için sarf edilen bu sözün muhatabı da onlardı. Ve doğal olarak mesele yargıya taşındı. Kararı elbette ki bağımsız mahkemelerimiz verecek. Şunun bilinmesini isterim ki Süleyman Soylu olarak bu davanın hiçbir yerine davalı, davacı, müdahil, müşteki veya başka bir sıfatla bulunuyor değilim. Bana açılmış bir dava değil. Benim açtığım bir dava da değil. Hatta İçişleri Bakanlığı ve bağlı hiçbir birimi de bu dava ile hukuken ilgili değil. Ancak bu davanın yargılaması sırasında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı dava konusu ifadesiyle şahsım, yani İçişleri Bakanlığı kastettiğini söylemiş. Yani hakareti bana yöneltmiş. Ben de kendisi hakkında bu ifadesinden dolayı ayrıca bir şikayette bulundum. Bu şikayet Y S K ile olan davadan ayrı olarak İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığında devam ediyor. Kıymetli vatandaşlar, buradaki en önemli mesele de şudur. Bu sözlerin konuşulduğu zaman dört Kasım iki bin on dokuz'dur. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Yüksek Seçim Kurulu üyelerine yaptığı hakaretin cezasından kurtulmak için hukuku kandırarak bu sözü bana söylediğini ifade ediyor. Oysa bu sözün söylendiği tarih demin dediğim gibi dört Kasım iki bin on dokuz. Benim bu ifadeyi kullandığım tarihten tam iki buçuk yıl sonra, yani otuz ay sonra hakkımda şikayette bulunuyor. Bir de kendisine Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaretten dolayı açılan dava tarihinden tam bir yıl sonra, Bunun adı hukuk cambazlığıdır. Elbette ki biz kendimize ait şikayetimize devam ettireceğiz. Ancak bu şahsın ilk kez yaptığı bir iş değildir. Daha önce de hatırlarsanız bu ülkenin bir kamu görevlisine ağza alınmayacak bir cümle kurmuş. Sonra da bunu basitlik dedim diye tevil etme yoluna gitmiştir. İstanbul'da ilçe belediye başkanlığı, İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapan birisinin seçimi iptal yetkisinin kimde olduğunu bilmemesi söz konusu değildir. Kamuoyunu da yargıyı da elbette kandıramazsınız. Y S K ile olan meselesini halledemeyeceğini anlayınca ve buradan bir ceza alma ihtimalini görünce konuyu İçişleri Bakanlığı'na bağlamaya çalışmak, mahkeme salonu önüne kalabalıklar çağırmak, yargıyı baskı altında tutmaya çalışmak, devam eden bir dava ile ilgili duruşmadan tam bir gün önce İstanbul'u ve mahkemenin etrafını isimlerimin yazdığı ve yalan yanlış birçok cümlelerin içerisinde bulunduğu afiş ve billboardlarla donatmak, mağduriyet peşinde koşmak, siyaset değil, olsa olsa büyükelçi masalarında üretilmiş bir garp kurnazlığı, bir batı kurnazlığıdır. Türkiye son günlerde maalesef alışık olmadığı olaylarla karşı karşıya kalmaktadır. Demokrasiye, hukuka, milli iradeye güvenmeyenler, inanmayanlar, mahkeme salonları basmakta, hakimleri, savcıları tehdit etmekte, mahkemelerin önüne kalabalıklar çağırıp billboardlarla adil yargılamayı etkilemeye çalışmaktadır. Tam bir haftadır tüm fonladıkları medya sabahtan akşama kadar bu işe tahsis edilmiştir. Ayrıca Türk Silahlı Kuvvetlerine kimyasal silah iftirası atanlar, polise ve jandarmaya uyuşturucu iftirası atanlar, kendi devletine, kendi kurumlarına göstermediği nezaketi ve saygıyı elin oğluna, elin kapısında göstermektedir. Her şey milletimizin gözü önünde cereyan ediyor. Milli iradeyi, siyaseti, yargıyı, sivil toplum alanını baskılamaya çalışan bu tehdit dilini reddediyoruz. Elbette ki kararı bağımsız mahkemeler verecektir. Aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum.